Merhabalar, Elvan ve Çiçekleri kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere 8 yıldır baktığım mum çiçeğimin kök çürümesi yaşadığında yaşadığım süreci anlatmak istiyorum. Mum çiçeğin birçok farklı türü var ama genel olarak yaşanan bir problem olduğunu bildiğim için sizlere farklı türlerin resimlerini koydum. Çok fazla türü var. Ülkemizde 300'ün üzerinde türü olduğunu biliyorum ben. Farklı mum çiçeği olmasına rağmen bile yaşadığınız problem aynıysa bu uygulamayı siz de mutlaka yapmalısınız. Zamanla mum çiçekleri kök çürüğü yaşayabiliyor. Bazen bunun hiçbir nedeni olmuyor. Bazen gözlemleyemeden son anda çiçeği kurtarma çabasına giriyoruz. Benim de çiçeğim bu şekilde oldu ve kök çürümesi yaşadığımı fark ettim. Yapraklar çürümüş, dökülmüş, alt dallar bildiğiniz buruşmuş, kararmış. Ben bunu maalesef ki biraz geç fark ettim. Çünkü çiçeğimin alt tarafında çürüme kapının arkasında kalan kısmıydı. Üst tarafları çok güzel olunca burayı hiç fark edememişim. Çok üzüldüm görünce. Ama ne yapabilirim diye tekrar araştırmaya başladım. Maalesef her canlıda olduğu gibi çiçekler de hastalanabiliyor. Benim çiçeğim de bu şekilde yarıya kadar olan kısmı çok uzun bir dalı vardı bunun. Ben daha önce kısaltmıştım bunu. Gördüğünüz gibi sararma ve çürümeler üst tarafta yok. Sadece alt kısımda. Bu da kök çürüğüne daha çok işaret ediyor. Elinizde eğer bu tür olur, bu klasik carnosa türü, farklı türlerde olur, mum çiçeğiniz bu sorunu yaşıyorsa mutlaka ki köklerini temizlemek lazım. Yoksa o çürüme bütün çiçeği kaybetmenize neden olacaktır. Ben detaylıca gösterebilmek adına size yakın görüntüler aldım. Bakın yapraklar bu şekilde sararıyor, dipleri çürüme yapıyor. Ama üst kısımdaki dallarda böyle bir şeyi gözlemlemedim. O yüzden en mantıklı olanı elinize temiz bir makas ya da bir bıçak yardımıyla kesmek gerekiyor. Çiçeğimi bu halde görünce size de faydalı olabileceğini düşündüğüm için bu videoyu çektim. Çünkü bazen ne yapacağımızı bilmediğimiz zamanlar olabiliyor. İlk kez bakıyor olabilirsiniz, bu problemi yaşıyor olabilirsiniz. Bu videomda sizlere de yol gösterebileyim istedim. Mum çiçekleri suyu sevmeyen çiçekler. Yani yaz aylarında bile çok dikkat etmek gerekiyor. Toprağı iyice kurumadan sulamamak gerekiyor. Çünkü bu şekilde de çürükler yaşayabilirsiniz. Tepeden itibaren de sararan bir çiçek görebilirsiniz. Hepsinin farklı nedenleri olabilir. Böcekten kaynaklı olabilir. Ama benim gördüğünüz gibi un bitiği ya da herhangi bir böcekle ilgili bir sıkıntım yok. Benim sıkıntım topraktan geliyor. Yani diyor ki benim hastalığım alt tarafta. Gördüğünüz gibi alt taraf bayağı kötü oldu. Bütün yapraklarını döktü. Ayrıca çürüyerek döktü yapraklarını. Dallarını yakından baktığınızda fark ediyorsunuz ki bildiğiniz kararmış, çok fazla erime yapmış. Yapraklar bu şekilde çürümüş, yere düşmüş. Hatta bu saksının içerisinde bir de Paprikali Royal türüm vardı. O da aynı problemi yaşamış. Demek ki toprakla ilgili çok büyük bir sulama sıkıntım olmuş ki bunlar kök çürüğüne sebebiyet vermiş.
Gördüğünüz gibi hoyamın boyu aslında uzun, bayağı bir uzun. Ama alt kısımdaki hastalık eğer ben fark etmeseydim tamamen çiçek kaybetmeme neden olacaktı. Aslında toprağa dokunduğumda çok nemli değil şu anda. Demek ki bir ara öyle bir sıkıntı yaşamış ki çiçek hastalanmış ve sonra bu devam etmiş ve ben bunu fark etmemişim. Temiz makas yardımıyla bunu sararan kesimin bittiği yere kadar buğumun üzerinden kesiyorum. Çünkü bu dalların alt kısmında uzun kalması suya koyduğunuzda köklenmesi için önemli. Bakın şu anda sarılıklar artık yok. Hatta şuradan bir buğum bile alabilirim. Onu daha sonraki videomda çekmeden önce alacağım. Ve o sarılığın bittiği yere kadar çiçeğimi kesiyorum. Alt kısmı maalesef ki atacağım. Çünkü orası artık köklendirmeye çalışsam da canlı bir fide elde edemem orada. Ama üstte kalan kısmı tekrar köklendirdiğimde büyük bir anaç çiçek olarak hem de kökleri tazelenmiş bir biçimde kurtarma şansım çok yüksek. Üst taraflarda çünkü çürümeye dair hiçbir belirti yok. Gayet sağlıklı. Öyle olunca kestikten sonra çiçeğimi yaşatma şansımın çok yüksek olduğunu biliyorum. Ama bu çürüme ileriki dönemlerde artarsa yine sararan kesimleri alarak elimde kalan son parçaya kadar bunu deneyeceğim. Toprağım kuru ama işte yaşadığım sıkıntı gerçekten çok büyük çiçek adına. Artık kök kısmıyla vedalaşma zamanı. Bakın bu da kestiğim diğer dal. Gördüğünüz yerler sararmış, yine çürüme başlamış. Yaprak dipleri özellikle kara kara. O yüzden bunları çiçeğimden arındırıyorum öncelikle. Bunu dikkatli yapalım çünkü gece saatlerinde falan yapmak bu kararmalar çok iyi görünemeyebiliyor. Gündüz bile gün ışığında fark edemediğim yerler oldu. Şu kesimi yaptıktan sonra tekrar kısalttığım parçalar oldu. Ertesi gün sarardığını fark ettiğim yerler oldu. Kökler gördüğünüz gibi artık incelmiş, eski formunu kaybetmiş, canlılığını yitirmiş. Aslında hastalanmış, yoğun bakıma almam gereken bir zamanı kaçırmışım. Gerçekten üzüntü verici. Ama bu kadarıyla kurtardığım için sağlık olsun diyorum. Sizler de umarım bu videomu izledikten sonra çiçeğiniz için inşallah bunu gerektirecek bir şey olmaz ama yine de böyle bir problem yaşarsanız çiçeğinizi kurtarmak adına bu işlemi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Daha sonrasında kestiğim dalların uçlarını bu şekilde köklendirmek için içme suyuna koyuyorum. Çeşme suyu kullanmamaya gayret edin çünkü klorlu olduğu için köklendirme aşamasında size engeller teşkil edebilir. Böyle özellikle 1 litrelik kavanoz seçtim ki denge kaybı falan yaşamasın diye. Çiçeğimi köklendirmeye aldım. Bu süreç belki 3 hafta, belki 1 ay olacak, belki daha fazla bir süre olacak. Yaz aylarında daha kısa sürede köklenme başarısı elde edeceğiz. Ama inanın bana, çiçeğimi kurtarmak adına yapılan en güzel yöntemlerden bir tanesi. Kesmek mutlaka ki gerekli. Videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa tekrar sorabilirsiniz. Yorumlarda buluşalım. Kanalıma abone olmadıysanız bana destek amaçlı olursanız çok sevinirim. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Gününüz hep güzel geçsin.